Herkese tekrar merhaba. Bir üçüncü hafta videosu olmadı ama eğitimin kalanını çekmeye devam ediyorum. Bu sebepten de sizi beklettiğim için özür dilerim. En son eğitim videomuzda bir içerik yazmaktan bahsetmiştik. Ben bunu denedim. Kayıt altında içeriği yazmayı ama aşırı uzun sürecekti. Aralardan kesseydim de mantıksız olacaktı. O yüzden ben kendim bir içeriği yazdım. Şu an Word üzerinde bunun üzerinden size belli başlı noktaları göstererek ilerleyeceğim. Daha sonrasında da bunun WordPress'e yüklenmiş halini de göstereceğim size. Şimdi bakalım, ben burada bu içerikte aslında viral reklamlardan bahsettim. Biraz viral reklamın ne işe yaradığından, nerelerde kullanılabildiğinden falan bahsettim. Ve bunun için de burada diyeceksiniz ki başlık biraz uzun ve şey yok burada, anahtar kelime kullanılmamış. Şöyle, bazı durumlarda başlığınızı yazının şekline göre dikkat çekici bir hale getirebilirsiniz. Ve burada 7 kelime kullanmışım ama şu iyi ve bir kelimeleri biraz kısa olduğu için çok büyük sorun yaratacağını düşünmedim. O yüzden de başlığımı akılda kalmanızı sağlayacak iyi bir dedikodu bulun şeklinde yazdım. Girişimi de şöyle yapmışım. Mahallede dedikodudan daha hızlı yayılan bir şey var mıdır? Yani burada mesela işte bir sohbet havasında başlayıp içeriğime insanları birazcık içeriye çekebilmek amaç. Ve devam ediyorum. Bir kişiyle ilgili kötü ya da iyi insanların dikkatini çeken bir şey olmaya görsün. Mahallenin ayaklı gazeteleri hemen söylentiyi yaymaya başlarlar deyip devam ediyorum. Ve burada viral reklam benim odak anahtar kelimem, viral reklamı kullanıyorum. Ve mahallenin zehir hafiyeleri tabirini kullanmışım mesela. Buralarda bu tarz benzetmeler yaparak aslında içeriği biraz dikkat çekici bir hale getirmeye çalışıyorum. Ve evet, devam ediyorum. Bunu size tek tek okumayayım. Zaten blogumdan içeriğime ulaşabilirsiniz. Şöyle hızlıca göstereyim. Burada şeyden bahsetmişim biraz. İşte viral içerik nasıl olabilir ve giriş yapacağım. Bunun ön hazırlığını yapıyorum. Dedikodunun dijitale uyarlanmış hali bu şekilde viral içerik şeklinde hazırlanır ve yem ortaya atılır demişim. Mesela bu tarz böyle kelimeler, halk ağzında kullanılabilecek şeyler, işte bazı durumlarda içeriği gayet bir sohbet havasında hazırlayarak insanların dikkatini çekmeyi amaçlayabilirsiniz. Tamamen hazırladığınız içeriğin türüne göre. Ve burada viral reklamı kullanıyorum. Bakın ikinci alt başlıkta. Dedikodu kadar iyi bir viral reklam yoktur demişim mesela. İlginç başlıklar seçmeye çalıştım.
Ve burada viral reklam örneği veriyorum, anlatıyorum. Hatta burada bir olası durumdan bahsediyorum. Yani bu araştırıp bulduğum bir şey değil. İnsanların okurken zevk alabileceği yine hani muhtemelen şöyle olmuştur tarzında bir varsayımım var ve sonrasında da demişim ki gerçekten de video bu şekilde yayılmaya devam etmiş. Evet, bir viral içerik ve insanlar bunu bir şekilde görmüşler, paylaşmışlar ve yayılmış hızlı bir şekilde. Ve şu anda bile bu videoya ulaşabiliyorsunuz internetten Fulya'nın İntikamı yazdığınızda. Ve bu bir gitti gidiyor viral reklamı olarak piyasaya sürülmüş. Gerçek gibi görünen viral reklam kurgusu demişim. Burada da viral reklam kurgusundan bahsetmişim. Yine başlığım dikkat çekici nitelikte. Burada yine anlatıyorum. Burada başka bir viralden bahsediyorum. Türk Hava Yolları için çekilmiş. Sanki bir delikanlının, bir gencin sevgilisi için hazırlamış olduğu evlilik teklifi videosu gibi hazırlanmış video ve burada viral reklam aslında insanların gözüne batmıyor. Yani bu bir reklam demiyor izleyen kişi ve izlemeye devam ediyor, videoyu merak ediyor. Böyle bir etkisi var viral reklamın ve içeriğimde bunu anlatıyor. Ve burada da viral reklam nasıl yapılır demişim. Bakın bunları ben Google arama sorgusundan geçen hafta demeyelim, geçen videoda size gösterdiğim şekilde arama sorgusundan ve anahtar kelime analizi yaparak kullandığım kelimeler bunlar. Ve burada da insanları ikna ederseniz sizi konuşurlar demişim. Bu da bir başka başlık. Ve empati ve merak duygularından bahsetmişim. En iyi kurgulanmış viral reklam örnekleri yine bu bir uzun kuyruklu anahtar kelime İnternette aranılanlar arasında vardı. Oradan seçip koydum. Tabii bunları bakın ben koyarken buralara nasıl kullanıyorum? En iyi kurgulanmış viral reklam örnekleri arasında sayılabilecek bu iki reklamda da viralin temel özelliği olan reklam olduğunun anlaşılmaması özelliği kullanılmış. Cümle içine uygun bir şekilde eklemeniz gerekiyor. Burada da mesela viral reklam nasıl yapılır ya soru ifadelerini genelde yazı içine eklemek biraz zordur. Hani şu ifadeyi kullanmak da çok saçma olur. İşte gelin bakalım bu hafta size viral reklam nasıl yapılır bunu anlatacağım. Bu tamamen zaman kazanmak için hani günlük konuşmada da bazen böyle kaçış ifadeleri vardır. Bu yazıda da biraz kelime doldurmak, biraz işte nasıl yazacağını bilememekten kaynaklı bazen bazı kelimelerin de kullanılmasının zorluğundan kaynaklı olabilir. Ama burada yeri güzel denk geldi ve ben bunu daha böyle kaçış ifadesi gibi değil, Daha yerine göre kullandım diyebiliriz. Şöyle kullanmışım. Neticede anlıyoruz ki birçok insan bunun bir reklam olduğunu ilk etapta fark etmese de THY aşık bir gencin sevgilisine hazırladığı bu video ile viral reklam nasıl yapılır sorusuna en güzel cevaplardan birini veriyor. Yani burada mesela gördüğünüz gibi hem bir cevap veriyorum hem de bu ifadeyi de metnimin içinde kullanmış oluyorum bu şekilde. Ve tekrar devam edelim. Evet, bakın ben bu viral pazarlama ifadesini de kullanmışım burada. Viral reklam özellikleri denildiğinde deyip biraz viral reklamın özelliklerinden bahsetmişim. Ne yapılmaması gerektiğinden bahsediyorum burada biraz da. Sonra bakın burada da bir tane şey var. Sanıyorum ki burada buraya kadar kafanızdaki viral reklam nedir sorusunun cevabını verdik. Peki ilk viral nasıl ortaya çıkmıştır? Yine burada da bir bağlama cümlesi olarak kullanıyorum bunu. Ve ilk viral reklam Hotmail tarafından yapılmış deyip ilk viral reklamın nasıl yapıldığından bahsediyorum. Ve burada viral çalışmalar ifadesini kullanmışım. Instagram viral reklam yine benim internet sorgusunda karşıma çıkan, arama sorgusunda karşıma çıkan bir terimde. Onu da burada yine açıklama kısmında kullanmışım. Ve evet, açıklamamı yapıyorum. Sonuç olarak deyip burada olayı kısaca özetliyorum. Firmaların neden viral içerik kullanmayı tercih ettiğine gelecek olursak ilk önce yayılma hızından bahsedebiliriz. Bir viral mesaj bir gün içinde binlerce hatta on binlere hatta on binlere ulaşabilir. Evet ve en sonunda da bu yazıyı bağlama şekliniz çok önemli. Eğer ki siz hem bir açıklama yapmak hem de sonuçta bunu bir satışa bağlamak, bir yere yönlendirmek istiyorsanız son paragrafınız şu şekilde olabilir. Başarılı bir reklam fikrine ihtiyaç duyarsanız iletişim sekmesinden talebinizi iletebilirsiniz. Benim blog sayfamda, yani internet sayfamda bir iletişim sekmesi var ve oradan gelen kullanıcı zaten bu ana sayfaya gittiğinde de herkesin internet sitesinde kolayca görebildiği bir kısım. İletişime tıklayarak bana kolayca talebini ulaştırabiliyorlar. Ve sonrasında devam ediyorum. Sosyal medya için yaratıcı içerikler ve sloganlarla markanızı her zaman bir üst noktaya taşımanıza yardımcı oluruz deyip burada bitiriyorum. Burada da iletişime link veriyorum. Bunu yapmamın sebebi Okuyucunun ekstra olarak başka bir yere gitmeye uğraşmaması, iletişime tıkladığında doğrudan iletişim sekmesine gelip bana talebini iletebilmesi. Sloganlardan da slogan yazım hizmetine göndermede bulunuyorum. Yine oradan da eğer öyle bir ihtiyacı varsa slogan, reklam birbirine yakın hizmetler olduğu için oradan da ona bir bağlantı vermişim.